Merhabalar arkadaşlar. Dün söz verdiğim gibi e, meşhur çantanın örnek kurulumunu göstereceğim. Şu şekilde bir oval taban ördüm. Yaklaşık on iki santime otuz üç santim şeklinde. Bildiğiniz oval taban. Herhangi bir yerden bakıp da örebileceğiniz bir şey. Tabanımı ördükten sonra bakın ipimi koparttım. Tabanımın tersini çevirdim. Tersinden ütüledim. Daha sonra <clears throat> şu şekilde geliyoruz. Başladığımız şu orta noktadan yukarıya doğru çıkıyoruz. Ve bakın şuralardan örneğimi kurmaya başlayabilirim. İpimi aldım. Şu şekilde bir düğüm atıyorum öncelikle. İpimi kilitledim. Geldim buraya. Şu işaretlediğimiz şuradan geliyoruz. İpimizi buradan geçirdik. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra bu ilk battığım noktanın bir gerisindeki ilmeğe geliyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir gerideki ilmeğin içerisine battım. İpimi çektim. Biraz uzun çekiyoruz. Bir daha tığımın üstüne ipimi aldım. Aynı yere ikinciyi battım. Daha önce söylemiştim, eğer rafyanız kalınsa iki kere de örneği bitirebilirsiniz diye. Şu şekilde iki tane ilmek kalana kadar topladım. Daha sonra kalan bu iki ilmeği de topladım. İlkini yaptık. Şimdi gene tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Bakın burası ilk battığımız noktaydı. Bu da geride battığımız nokta. Şimdi bu ilk battığımız noktadan sonra bir ilmek atlıyoruz. İkinciye bir tane trabzan yapıyoruz. Bir ve iki kere de çıktığımız. Şimdi tığımızın üzerine ipimizi aldık. Geriye dönüyoruz. Bu atladığımız aradaki bir ilmeğimiz vardı. Bunun içerisine batıp ipimizi çekiyoruz. Bu bir. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Aynı yere bir kere daha batıyoruz. Bu iki. Daha sonra iki ilmek kalana kadar topladık. Geri kalan ikiyi de topladık. Bir kere daha göstereyim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir boşluk atlıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinciye trabzanımı yapıyorum.
Daha sonra yine tığımın üzerine ipimi alıp bu atladığım ilmeğin içerisine batıyorum. Şöyle uzunca çekiyorum. Bir. Bir kere daha ilmeğimi aldım. İki. Daha sonra iki ilmek kalana kadar topladım. O ikiyi de topladım. Bu rafyamız biraz daha kalın olduğu için iki kere de yapmam yeterli geldi. Ama aynı işlemi üç kere de yapıp da toplayabilirsiniz. Örecek her bir arkadaşıma kolay gelsin. Görüşürüz.